Merhaba arkadaşlar. Bugün İnkılap Tarihi örnek soruları çözeceğiz. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Buna göre Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin hangi gücünden yararlanmak istediği söylenemez. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni ittifak grubunda görmek istemesinin nedenleri: İngilizlerin sömürge yollarını kesmek, Osmanlı'nın insan gücünden yararlanmak, dünyadaki Müslümanların desteğini sağlamak. Baktığımız zaman söylenemez diyor. Şimdi İngilizlerin sömürge yollarını kesmek Osmanlı'nın stratejik gücüyle alakalı bir durumdur. Osmanlı'nın insan gücünden yararlanmak Osmanlı Devleti'nin nüfus gücüyle alakalı bir durumdur. Dünyadaki Müslümanların desteğini almak Osmanlı'nın dini gücüyle alakalı bir durumdur. Ama baktığımız zaman Osmanlı'nın iktisadi gücüyle, yani ekonomik gücüyle ilgili burada bize herhangi bir bilgi verilmemiştir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. İkinci soruya geçiyoruz şimdi. Verilen bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mondros Ateşkes Antlaşması'na karşı tepkiler şöyle olmuştur. Türk milletinin tepkisi, işgalleri protesto etmiş, mitingler düzenlemiştir. İşgaller karşısında İstanbul hükümetinin sessiz kalması üzerine milli cemiyetler kurmuş, Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturarak düşmana karşı mücadele etmiştir. İstanbul hükümetinin tepkisi, Anadolu'ya nasihat heyetleri göndermiş, işgallerin geçici olacağını halka anlatmıştır. İşgallere karşı konulmaması yönünde halka telkinde bulunmuştur. Mustafa Kemal'in tepkisi, anlaşma maddelerinin yoruma açık olduğunu, topraklarımızı işgalcilere açık hale getirdiğini söylemiştir. İşgallere karşı protesto mitingleri düzenlenmesi gerektiğini belirtmiş ve Türk halkına ve Türk halkında milli bilinci uyandırmaya çalışmıştır. Seçeneklere baktığımız zaman Mustafa Kemal anlaşma maddelerinde belirsizlik olduğunu vurgulamıştır. Baktığımız zaman bunu görebiliyoruz. Anlaşma maddelerinin yoruma açık olduğunu söylemiş Mustafa Kemal. Bu da belirsizlik olduğunu gösterir. Türk halkı işgallere karşı direnişe geçmiştir. Burada e, Türk milletinin tepkisi kısmında milli cemiyetlerin kurulduğunu, Kuvayi Milliye Birliklerinin oluşturarak düşmana karşı mücadele edildiğini açık bir şekilde ifade etmiş. Kuvayi Milliye ve milli cemiyetler düşmana karşı başarılı olmuştur. Buraya bir soru işareti bırakıyoruz arkadaşlar.
İstanbul hükümeti anlaşmayı olumlu bulmuştur. Ee, İstanbul hükümetinin tepkisine baktığımız zaman nasihat heyetleri göndermişse, işgallerin geçici olduğunu halka anlatmaya çalışmışsa demek ki anlaşmayı olumlu bulmuştur. O yüzden cevabımız C seçeneği. Çünkü Kuvayi Milliye ve Milli Cemiyetler düşmana karşı başarılı olmuştur diyemeyiz. Direniş göstermiştir, mücadele etmiştir ama e, başarılı olmuş sonucuna bu bilgilerden e, ulaşamıyoruz. Şimdi üçüncü soruyu çözüyoruz. Buna göre verilen cemiyetlerin ortak özellikleri arasında ifadelerinden hangilerinin yer aldığı söylenebilir? Burada bize üç adet cemiyet vermiş arkadaşlar. Mavri Mira Cemiyeti, Pontus Rum Cemiyeti, Hınçak ve Taşnak Cemiyetleri. Mavri Mira Cemiyeti İzmir ve Doğu Trakya'da, Pontus Rum Cemiyeti Doğu Karadeniz'de Pontus Rum Devleti kurmayı, Hınçak ve Taşnak ise Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmayı hedeflemiş. Bunların ortak özelliklerini sormuş bize. Şimdi bunlara baktığımız zaman bunlar bulundukları bölgelerde çoğunlukta olmayı amaçlamışlardır. Şimdi bu üçünün ortak hedefi değildir bu seçenek. Bağımsız devletler kurmak için mücadele etmişlerdir. Baktığımız zaman üçünün de bağımsız devlet kurma gibi bir mücadelesi vardır. Din adamları ve itilaf devletleri tarafından desteklenmişlerdir. Yine üçünün ortak özelliklerinde böyle bir şey göremiyoruz. Osmanlı Devleti'nin parçalanması için çalışmışlardır. Her üçü de Osmanlı toprakları içerisinde bir devlet kurmayı amaçladığı için bu seçeneğe de ulaşabiliyoruz. O yüzden cevabımız iki ve dört B seçeneği oluyor arkadaşlar. Dördüncü soru. Buna göre Tekalif-i Milliye emirleri ile ilgili hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Başkomutanlık yetkisi alan Mustafa Kemal, ülkenin kurtuluşu için Tekalif-i Milliye emirlerini yayımladı. Türk halkından destek istedi. Böylece ordunun yiyecek, giyecek, teçhizat, ulaşım ihtiyaçlarını halktan sağlamış oldu. Şimdi buna bakarak Sakarya Savaşı öncesi ordunun bütün ihtiyaçları karşılanmıştır. Şimdi ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için bir emir yayınlanmış, kanun çıkartılmış ama burada bütün ihtiyaçların karşılandığı anlamına gelmiyor. Düzenli orduya geçilmiştir. Bu bilgiye bakarak da düzenli orduya geçilmiş yorumunu e, yapamayız arkadaşlar. Çünkü burada sadece bir emirin yayınlandığından ve bu emirin amaçlarından bahsetmiş.
Topyekün mücadele örneği gösterilmiştir. Bu bilgiye ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü burada Türk halkının hep birlikte hareket edip ordunun ihtiyaçlarını karşılamaya çalışması topyekün mücadele örneğini gösterir bize. Mustafa Kemal yasama yetkisini kullanmıştır. Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisi alan diyor. E, ülkenin kurtuluşu için çıkardığı emir onun yasama yetkisini kullandığının bir göstergesidir. Çünkü Mustafa Kemal başkomutan olarak bir emir yayınlıyorsa bir kanun koyuyor demektir, bir yasa koyuyor demektir. O da yasama yetkisini kullandığını gösterir. O yüzden dördüncü sorumuzun cevabı üç ve dört, yani Denizli arkadaşlar. Alınan kararlar ve çıkarımlar hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? Milli mücadelenin hazırlık döneminde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Şimdi burada verilen kararlarla beş kararla aşağıdaki seçenekleri eşleştireceğiz arkadaşlar. Hangi kararla ilgili hangi yorumu yapabiliriz? Onlara bakacağız. Şimdi seçeneklerden başlıyorum ben. Tam bağımsızlık vurgulanmıştır diyor. Şimdi burada A seçeneğinde tam bağımsızlık vurgulanmıştır diyor. Tam bağımsızlığın vurgulandığını e, hangi seçenekten anlayabiliyoruz? Manda ve himaye kesinlikle kabul edilemez. Burada tam bağımsızlıktan bahsettiğini anlayabiliyoruz. O yüzden A seçeneği e, dört numaralı şıkla eşleştirilebilir arkadaşlar. Milli mücadelenin gerekçesi belirtilmiştir. Yine milli mücadelenin gerekçesi baktığımız zaman nerede belirtiliyor? Birinci seçenekte belirtiliyor arkadaşlar. Yani vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu milli mücadelenin neydi hatırlayacağımız üzere gerekçesiydi. O yüzden B seçeneğine bir diyoruz arkadaşlar. Milli mücadele konusunda halkın doğru bilgilendirmesi amaçlanmıştır. C seçeneğine baktığımız zaman halkı doğru bilinçlendirmek için ne yapabiliriz? Tabii ki de e, gazeteler, medya organları çıkartabiliriz. Bunu da beşinci seçenekte görebiliyoruz. O yüzden C beş diyoruz arkadaşlar. Milli egemenlik hedeflenmiştir. Baktığımız zaman e, üçüncü seçenekte Kuvayi Milliye'yi etkin ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli iradeyi hakim kılarsan milli egemenliği hedeflemiş olursun. O yüzden D seçeneğini üçüncü şıkkımızda, e, seçeneğimizde görebiliyoruz. Topyekün mücadeleden bahsedilmiştir. Ee, yine bunu da ikinci şıkkımızda görebiliyoruz. Çünkü ne diyor? Millet hep birlikte direnişe geçecek. Hep birlikte direnişe geçmek topyekün mücadeleden e, bahsedilmiştir seçeneğiyle örtüşüyor. O yüzden e, E seçeneği de iki ile eşleştirdiğimiz zaman cevabımız A seçeneği oluyor arkadaşlar.
Altıncı soruya geçiyoruz. Verilen paragrafta yalnızca İtilaf Devletleri'nin yayınladığı bildiri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Misak-ı Milli kararlarının Mebusan Meclisi'nde kabul edilmesi İtilaf Devletleri'ni rahatsız etti. İtilaf Devletleri on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'u resmen işgal ettiler. Ulusal egemenliği zorla ortadan kaldırmak için Mebusan Meclisi'ni basıp milletvekilleri ve aydınları tutukladılar. İtilaf Devletleri işgal geçicidir. Amacımız saltanat makamını güçlendirmektir. Ancak Anadolu'da isyanlar devam ederse İstanbul Türklerden alınacaktır ifadelerini kullanarak bir bildiri yayınladılar. Buna rağmen Türk milleti baskılara boyun eğmedi ve milli mücadeleye desteğini arttırarak bağımsızlık yolundaki azim ve kararlarını ortaya koydu. Yalnızca İtilaf Devletleri'nin yayınladığı bildiri dikkate alındığında diyoruz. Dikkat edelim, bildiride ne diyordu? Koyu renkte verilmiş. İşgal geçicidir. Amacımız saltanat makamını güçlendirmektir. Ancak Anadolu'da isyanlar devam ederse İstanbul Türklerden alınacaktır. Şimdi buraya baktığımız zaman koyu renkli yere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada İtilaf Devletleri neyi hedeflemiş olabilir? Ee, işgale karşı Türk halkının tepkisinden korktuğunu, çekindiğini, o yüzden e, bu tepkileri azaltmayı hedeflediğini görebiliyoruz. Bu da seçeneklerde e, C seçeneğinde gözümüze çarpıyor. Yedinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'nin açılması ile birlikte işgalci güçler, azınlıklar, İstanbul Hükümeti ve bazı Kuvayi Milliyeciler tarafından Anadolu'da isyanlar çıkarıldı. Çıkarılan bu isyanların amaçları arasında milli mücadelenin başarısızlığa uğramasını ve azınlıkların kendi devletlerini kurmasını sağlamak, Mustafa Kemal'in Anadolu'daki etkisini kırmak, Anadolu'daki otorite boşluğundan yararlanmak vardır. Büyük Millet Meclisi ise bu isyanlara karşı bazı önlemler alarak isyanları bastırdı. Şimdi arkadaşlar paragrafın geneline baktığımız zaman Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkartılan isyanlardan bahsetmiş ve Büyük Millet Meclisi'nin ise bu isyanları bazı önlemler alarak bastırdığını söylemiş. E Büyük Millet Meclisi bu isyan, kendine karşı çıkan bu isyanları önlemlerle bastırmışsa ne yapmıştır? Ülke içerisindeki otoritesini arttırmıştır. Bunu da nerede e, görüyoruz? B seçeneğinde görebiliyoruz arkadaşlar.
Sekizinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Haritada yer alan bilgilere göre ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğru, hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi haritaya baktığımız zaman Türk ordusu savaşı kaybederek Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiştir diyor. Şimdi Sakarya Nehri'ni çizdiğimiz zaman şu şekilde baktığımız zaman Türk ordusu daha önce Sakarya'nın birinci haritada batısındayken ikinci de doğuya çekilmiş. O yüzden birinci seçenek doğru bir bilgidir. Yunanlılar Kütahya Eskişehir'i ele geçirerek işgalini Polatlı, Ankara önlerine kadar genişletmişlerdir. Yine burada birinci haritayla ikinci haritayı gözlemlediğimiz zaman Yunanların işgallerini genişlettiğini ve Ankara'ya, Polatlı'ya kadar yaklaştıklarını ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Bu da doğru bir seçenektir o yüzden arkadaşlar. Savaş sonrası tekalif milli emirleri yayınlanarak ordunun ihtiyaçları giderilmeye çalışmıştır. Haritaya bakarak böyle bir yorum kesinlikle çıkaramıyoruz. O yüzden cevabımız bir ve iki B oluyor arkadaşlar. Dokuzuncu soruya geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Buna göre yargılarından hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir demiş. üç Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Fransızlar Tehcir Kanunu ile daha önce Suriye'ye göç ettirilen Ermenileri de yanlarına alarak Urfa'yı işgal etti. Temsil heyeti tarafından Urfa Jandarma Komutanlığı'na atanan Yüzbaşı Ali Saip Bey komutasında yaklaşık üç bin kişilik bir Kuvayi Milliye Birliği oluşturuldu. Çok zor koşullara rağmen yapılan mücadeleyle bir Nisan bin dokuz yüz yirmiye kadar süren çatışmaların sonucunda halkın şanlı direnişi başarıya ulaştı ve Fransızlar Urfa'dan çekilmek zorunda kaldı. Buna göre yargılarından hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Urfa halkı milli birlik ve beraberlik, bağımsızlık duygusuyla e, hareket ettiğini söylüyor birinci seçenekte. Baktığımız zaman buna ulaşabiliyoruz arkadaşlar. E, şanlı direnişinden, Urfalıların şanlı direnişinden bahsediyor paragrafın genelinde. Bölgedeki e, düzenli ordunun Kuvayi Milliye ile birlikte hareket ettiğine dair herhangi bir e, bilgi söz konusu değil. Urfa savunmasında T B M M'nin büyük katkıları olmuştur. Yine bu bilgiye de ulaşabiliriz. Çünkü temsil heyeti ne yapmıştı? Ali Saip Bey'i Urfa Jandarma Komutanlığı'na atamıştı. Ali Saip Bey de e, buradaki hareketi başarılı bir şekilde komuta etmişti. O yüzden üçe de ulaşabiliyoruz. Cevabımız bir ve üç B seçeneği oluyor arkadaşlar.
onuncu ve son sorumuz arkadaşlar. Buna göre Sevr Antlaşması'nın hukuken geçersiz sayılmasının sebebi nedir? Osmanlı Devleti topraklarını parçalayan ve Türk milletine yaşama hakkı tanımayan Sevr Antlaşması tarihçiler tarafından ölü doğmuş bir antlaşma olarak adlandırılır. İstanbul'da bu antlaşmayı onaylayacak bir meclis yoktu. Büyük Millet Meclisi ise bu antlaşmayı imzalayanları vatan haini ilan etmişti. Şimdi arkadaşlar, ölü doğmuş bir antlaşma, hukuken geçersiz bir antlaşma. Bir antlaşmanın hukuken geçersiz olması için meclis tarafından onaylanmaması gerekiyor. E, o dönemde de Mebusan Meclisi dağıldığı için bu antlaşmayı onaylayamamıştı. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu antlaşmayı kabul etmemişti. Bu yüzden bir meclis tarafından onaylanmayan bu antlaşma hukuken geçersiz sayılmıştı. Seçeneklere baktığımız zaman meclis tarafından onaylanmaması A seçeneğinde gözümüze çarpıyor. Cevabımız A oluyor arkadaşlar.